Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz göster.
Arkadaşlar eğlence yerine geldik. Burada Osman abimizle birlikte. Esila da burada. Şimdi çok güzel bir video bizi bekliyor. Hemen geçiş yapıyoruz. Esila hemen tweet'i buldu bir tane. Sarıldı ona. <laughs> Şimdi geç. <laughs> Oyna oyna oyna. <laughs> Önünü dön, önünü dön, önünü dön. <laughs> Esile'yi kaptı tweet'i. Bak bana.
Ara sıra birkaç yeni kelime yine de
Çok güzel. Hadi gel. Esila'nın köpeği arkadaşlar. Müziği susturdular, süper oldu. Kafamız şişti ya. İnşallah telif yemeyiz. Hadi gel bakalım. Ah, yine açtılar. Şimdi buraya binecek. Hadi çık. Hadi başarabilecek misin? Çıksana. Çıkamıyor musun? Dene bakalım. Esila. Çorabın var ya annem ondan. Çorapların var ya ondan. Boş ver, deneme. Hadi gel başka bir şeye bin. İn. Kaydırağa binmeye gitti. <laughs> Canavar.
Cumhur İttifakı Serdivan Belediye Başkan Adayı Osman Çelik'in düzenlediği Çocuk Festivali'ne şimdiden iyi eğlenceler.
Hadi in bakalım. Hadi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ay burası çok güzel. Esila orada. Esila'nın babası. Esila'nın köpeği. Sıkıldın mı? Sıkıldın mı? <laughs> Bebekler için mi artık bunlar? Esila büyüdü artık arkadaşlar. Esila'nın dikkatini çekmiyor. Biraz sonra biz zaten çarşıya gideceğiz, gezeceğiz değil mi anneciğim? Burası biraz sıkıcı.
Aa Esila. Bak orada mısır pıt pıt bir şeyler alabilirsin. Hadi gel alalım. Arkadaşlar Esila'yı tanıyan bir tane arkadaşımızı bulduk. Sen burada mı oturuyorsun? Sakaryalısın değil mi? Ya gördün mü Esila? Arkadaşın seni tanıdı. İsmini söylemek ister misin? Söyle bakalım. Senin ismini söyle.
El salla bakayım.
Arkadaşlar ismi Efsa'ymış. Yani Esila senin isminle uyumlu.
Ben de unicorn yaptıralım mı?
<laughs>
Unicorn yaptıralım.
Esila ne kadar değişik değil mi? Git anne git, bir çekeyim 2 dakika git.
Anne sıramı.
Git yanına. Tamam ben buradayım, git sen. Sen de gidebilirsin. Git sen de. Çok ilginç değil mi Esila? <laughs>
Çocuklar, oyunlar oynayalım.
Evet şimdi Esila'nın arkadaşını boyuyorlar.
Bütün çocukları sahnenin önüne bekliyorum.
Sonra Esila'yı boyayacaklar. O da mı unicorn oluyor? Sen ne olacaksın?
Unicorn.
İkisi de unicorn olacak.
Sen unicorn, unicorn. Arkadaşım da unicorn olacak.
O da o. Neydi ismini unuttum.
Çocuklar sizleri bekliyorum sahnenin önünde.
Ha Zümra.
Halat çekme yarışması başlayacak.
Aa halat çekme yarışması başlıyormuş.
Halat çekmek isteyen çocuklar sahnenin önünde.
Gel bakalım nasıl oldun?
Sahnenin önünde halat çekme yarışması başlayacak.
Ay çok güzel oldu.
Çocuklar ödüllü oyunlar için sahnenin önüne.
Görüşürüz. Kendine iyi bak, tamam mı? Bay bay.
Takım yarışmaları başlıyor.
Evet Esila'da sıra.
Körebe oyunumuz. Su savaşları. Bugün dolu dolu için sahnenin önünde sizleri bekliyor. Arkanızı dönün bakalım şimdi. Bakın ben buradayım. Pamuk Prenses. Palyaço. Sevgili çocuklar, sahnenin önünde halat çekme yarışması için sizleri bekliyorum.
Ben de çekeceğim ama anne.
Çocuklar gelin bakalım benim yanıma doğru.
Çekecek mi? Tamam. Hemen gidelim.
Baba.
Civciv sen de gel benim yanıma.
Hadi gel, teşekkürler. Hadi gel anneciğim.
Kedi sen de gel. Kedi sen de şöyle gelir misin? Şimdi arkadaşlar bir kedi takımı olacak.
Evet arkadaşlar halat yarışmasına Esila burada.
Biraz alalım, evet. İlk etapta ezeli rakipler olan şöyle palyaço takımı biraz geri gidelim.
Evet Esila.
Biraz daha geri gidelim.
Ben sizi tutuyorum.
Tamam. Şimdi eşit olması için siz sayacağız bir dakika. Toplam en fazla 10 kişi olacak.
Esila.
1, 2.
Mesela buradan diğer türlü oynatırım sizi. Tamam. Oynayayım mı değil, herkes oynayacak bugün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, gel.
Esila Pamuk Prenses'i takımında arkadaşlar. 2.
2. Hayır hayır hayır. Dışarıdan çıkartılmayın.
Evet arkadaşlar, bakalım Prenses takımı kazanacak mı?
Bir dakika, paylaşımın yanına geçin siz. Paylaşımın yanına. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Esila da orada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Esila'nın arkadaşı da orada.
Buraya katılmak isteyen var mı? 8, 9, bir kişi daha.
Hadi like atın.
10.
Arkadaşlar like atın.
Tutun bakalım ipleri. Gelin böyle ön tarafa doğru.
Esila'nın takımı kazansın.
Abicim gel bakalım sen de. Pişt, küçük prenses.
Prensesler takımı kazansın. Hadi bakalım.
Abicim tamam gel. Gel abicim gel. Gel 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 gel.
Arkadaşlar bakın bizim son 3 grup.
Buradan bakalım. Heh.
Arkadakiler çok iyi.
Hazır mıyız? 3.
Bunlar güçsüz. Bunlar güçsüz. Biraz kazanacağız.
2. Bakalım benim mi takımım kazanacak yoksa Pamuk Prenses takımı mı? Hazır. 3, 2, 1 başla.
Hadi.
Pamuk Prenses takımı mı yoksa Sunucu takımı mı?
Bak bak bak. Çek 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 çek.
Pamuk Prenses takımı kazanacak gibi gözüküyor ve herkes ipi bıraksın yavaşça.
Hadi Esila. Hadi hadi Esila, çek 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 çek. Çek çek çek.
Yavaşça bırakın ipi. Yavaş bırakın yavaşça. Herkes elini ipi bıraksın. DJ ses alabilir miyiz? Arkadaşlar şimdi sizin herkes çok iyi dinlesin beni.
Dur. Esila dağılma dağılma.
Herkes eller havaya dediğim an ipi bırakıyoruz. Anlaşıldı mı çocuklar? Çocuklar anlaşıldı mı? Herkes ipi bırakıyoruz dediğim an, eller havaya dediğim an ipi bırakıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Çocuklar duyamadım, anlaşıldı mı? Tamam, şimdi oldu.
Tamam, başlıyorlar.
İlk turu Pamuk Prenses takımı geçti. Sizleri uğurluyorum. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Bırakalım.
Evet, Esila'nın takımı kazandı.
İpler bırak, eller havaya.
Çak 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 çak.
Tamam. Pamuk Prenses al takımını sahnenin yanına geç.
Çak. Çak. Çak, aferin size. <laughs> Aferin. Başardınız kızlar. <laughs>
Takımı. Oluştur takımını, gel böyle palyaço.
Evet arkadaşlar, Pamuk Prenses'in takımı kazandı.
Palyaço takımı gel böyle bakalım. Şimdi palyaço takımıyla beraber.
Evet.